Lan manyak! Neredesin lan sen? Herkes seni bekliyor.
Amirim, haklıymışsınız siz. Kertenkele yaşıyor.
Oğlum nişanına geç kaldın salak herif.
Amirim, hiç merak etmeyin. Ben o şerefsizi yakalayacağım.
Ne?
Sizin yarım bıraktığınız işi ben tamamlayacağım. Size itibarınızı geri kazandıracağım amirim.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Ne kertenkelesi?
Ya kertenkele ölmemiş amirim, ölmemiş. Kuyruğu bırakıp kaçmış aşağılık sürüngen. Ama ben onu yakalayacağım. Ben gözlerimle gördüm onu.
Levent saçma sapan konuşma geri zekalı. Nişanına geç kaldın, nişanına. Herkes seni bekliyor. Lan bir hayaletin peşinde mi koşuyorsun sen ya? Manyak mısın oğlum? Bak Selin'in ailesi bırakıp gidecek nişanı. Haberin olsun.
Siz hiç merak etmeyin. Ben onu yakalayacağım. Sizinle ilgili bütün suçlamaları da geri çektireceğim. Ne olur beni affedin amirim. Ben de size başta inanmamıştım.
Alo Levent.
Kapatıyorum ben.
Levent! Yoldaymış, geliyormuş canım. Yoldaymış.
Ah, bunun yüzünden ben amirimin hakkını nasıl yedim ya? Nasıl yedim ya? İnanmadım amirime. Dalga geçtim amirimle ya.
Oh be. Polis geldi nihayet. Şu peşimdeki manyaktan kurtulacağım. Ne oluyor ya? Ha, herkes mi Sokrat'ın adamı be?
Lan bunları takibi bırakmayın arabalara. Kaçırmayın onu. Aç, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Aç.
Yürüyün.
Lan! Orada! Lan! Çek lan! Çek! Bırak! Sakın! Ver, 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 ver.
Ver lan o silahı. Ver telefonu, ver.
Bu iki dallamaya iki tane adam bırakın.
Hadi kardeşim hadi yolun hakkını ver yakalayalım şu kertenkeleyi.
Selin, böyle rezalet olmaz. Nişanlanacağın adam hala salonda değil. Tamam anne, tamam. Allah Allah. Ah Levent, ah. Selin.
Efendim?
Ahmet Bey merhabalar, nasılsınız? Sizi bekliyoruz, gelmediniz de.
Geliyorum da bir acil bir işim çıktı, o yüzden geciktim ama geleceğim. Geliyorum, geliyorum.
Tamam, çok güzel. Bekliyoruz Melis'le.
Peki.
Aman, nişanda zaten iptal oluyor. En azından ben müstakbel damadımla tanışırım. Ah, Melis, çok heyecanlıyım.
Ne oldu anne?
Sürpriz. Birazdan görürsün. Aa, nereye babacığım?
Nişan bitti. Cehenneme gidiyorum. Nereye diye soruyor bir de.
Ay, bunun siniri beni böyle delirtiyor artık ama. Aa.
Kımıldama Sokrat! Kımıldarsan 10 saniye önce ölürsün. Ziya hocamın intikamını alma vakti geldi.
Ne intikamından bahsediyorsun Deli Kenan? Hayatta olan bir adamı öldürdüğüm için mi intikam alacaksın benden?
Ne zırvalıyorsun lan? Ha? Gene bana felsefe mi yapıyorsun?
Al bak. Kertenkele yaşıyor.
Lan manyak! Neredesin lan sen? Oğlum sen nişanına niye gelmedin?
Ya amirim kertenkeleyi yakalayamadım ya. Tam yakalıyordum. Elimden kaçtı şerefsiz adi sürüngen mahlukat.
Lan geri zekalı. Ne kertenkelesi lan? Ne kertenkelesi? Selin'le ailesi gitti. Nişanı attılar.
Amirim ben işime duygularımı karıştırmam. Merak etmeyin. Onu yakalayacağız. Ne? Selin nişanı mı attı? <gasps> Selin!
Geri zekalı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.